Üç aylarda yapılacak ibadetler nelerdir? Aziz kardeşlerim, üç aylar Rabbimiz Teala'nın Rahman olan Allahu Teala'nın rahmetinin sağanak sağanak yağdığı aylardandır. Bereket ve feyzinden istifade etmesini bilenler bu aylardan büyük kazanç elde ederler. Heybeyi doldururlar yani, biliyor musun? Bu bakımdan üç ayların kardeşlerim kıymeti çok büyüktür. Çok büyüktür. Ahiret sermayesinin artmasına vesile olan çok kutsi aylardır hocam. Müminlerce kutsal sayılmış mübarek aylardır. Allah'ın Resulü Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'bane ve bellighna Ramazan diye dua ederdi. Taberani'de kardeşlerim hadisi şerif bu. Resulullah'ın duası. Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle ve Ramazan'a bizleri ulaştır ya Rab diye dua ederdi. Kardeşlerim, üç aylar dua ve tevbelerimizin kabul edilme ümidini daha fazla hissedeceğimiz zaman dilimleridir. Allahu Teala'nın ayı olan mübarek Recep ayıyla başlayan, Resulullah'ımızın ayı Şaban ayıyla devam eden ve Müslümanların ayı, ümmetimin ayı dediği Ramazan ayıyla da noktalanan üç ayları dualarla, ibadetlerle geçirmek kardeşlerim çok önemlidir. Recep ayı dört kıymetli aydan birisidir. Ayeti Celile'de Rabbimiz Teala buyurur ki Bismillah, Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günden beri ayların sayısı on ikidir. Bunlardan dördü haram, hürmet edilen aylardır. Allah'ın Nebisi aleyhissalatu vesselam Recep ayına çok değer verir ve Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a eriştir diye kardeşlerim dua ederdi. Resulullah Efendimiz Recep ayında diğer aylardan daha fazla oruç tutardı Recep ve Şaban'da, ama Ramazan gibi tamamını tutmazdı. Ya haram aylar dediğimiz o dört ay neydi? Recep ayı, Zilkade ayı, Zilhicce ayı ve kardeşlerim Muharrem ayıdır. Haram aylarda Perşembe, Cuma ve Cumartesi oruç tutana diyor iki yıllık ibadet sevabı vardır. Yani şimdi dersen ki ya Hüseyin kardeşim ben üç aylarda Recep'i, Şaban'ı, Ramazan'ı keşke tutsam ama sağlığım müsait değil. Yani tutamam, imkanım yok, müsait olmuyorum diyorsan en azından bak Perşembe, Cuma, Cumartesileri tutana diyor ki iki yıllık ibadet sevabı var. Hepsini tutanı var sen hesap et. <laughs> Ya Resulullah Efendimiz Ebu Davud'da bir hadis-i şerif var, diyor ki haram aylarda kardeşlerim bir gün oruç tutup bir gün yemek çok faziletlidir. Evet. Recep ayı içerisinde dokuz gün oruç tutana, zaten Perşembe, Cuma, Cumartesileri tutsan oluyor yani. <laughs> Pazartesi, Perşembeyi tutsan tam yetmiyor belki. Ama dokuz gün orucu eğer tutarsan peş peşe olmak zorunda değil. Bir ay içerisinde, Recep ayı içinde olması yeterli. dokuz gün diyor oruç tutana Allahu Teala günahlarını sevaba çevirir. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Kardeşlerim, Recep ayında Allahu Teala'ya çok istiğfar etmek lazım. Recep Allahu Teala'nın ayıdır. Er-Recebu. Recep-i Şerif. Er-Recebu şehrullah diyor. Recep Allah'ın ayıdır. Recep, Şaban, Ramazan. Recep ayı. Ona da dikkat edin ya. Bazen ağızdan kaçıyor ama böyle Recep, Şaban ben gibi değil de Recep-i Şerif, Ramazan-ı Şerif, Şaban-ı Şerif. O hürmeti ifade edin, diliniz alışsın ona. Recep'in orucunu tutuyor. Yani asker arkadaşını anlatır gibi olmaz. Recep-i Şerif ayının orucu. Dikkat. Kardeşlerim, Recep ayında, mübarek Recep-i Şerif'te Allah-u Teala'ya çok istiğfar etmek lazım. Çünkü Rabbimiz Teala'nın Recep-i Şerif'in her vaktinde e, cehennemden azat ettiği kullar vardır. Ve cennette öyle köşkler var ki hocam, deniliyor ki ancak Recep ayında oruç tutanlar o, o köşke girerler. Cennette öyle köşkler var ki onlara sadece Recep ayında oruç tutanlar girer. Allahu Teala mübarek Recep-i Şerif'te oruç tutanları affediyor ya. Günahlarını bağışlıyor kardeşlerim. Recep'in bir gün başında, bir gün ortasında, bir gün sonunda oruç tutana bir ay oruç tutmuş gibi sevap var kardeşlerim. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi şerifleri söyleyince Recep ayındaki oruçları işte bire yedi yüz verildiğini falan, kat kat sevap verildiğini, bu Recep ayında oruç tutanların cennette özel köşkler onlara nail olacağını söyleyince bir gün birisi geldi Resulullah'a, dedi ki ya Resulallah dedi, ben Recep-i Şerif'te çok oruç tutmaya benim gücüm yetmez.
Ben ne yapacağım diye sorunca Allah'ın Resulü işte ona bu hadisi şerifi söylemişti o gün. O zaman sen dedi bir gün başında, bir gün ortasında, bir günde sonunda oruç tut. Allahu Teala sana hepsini tutmuş gibi sevap verir buyurdu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan ayı dışında Allah rızası için bir gün oruç tutan iyi bir yarış atının yüz yıl mesafe, yüz yılda alacağı mesafe kadar kardeşlerim cehennemden uzaklaşır diyor. Hadisi şerif. Bak, Ramazan ayı dışında, mesela Recep ayı Ramazan ayının dışında bir ay. Hem kat kat sevap var, mübarek aylar, hem Allahu Teala'nın ayı. Mesela orada diyor bir gün oruç tutana, Ramazan dışında bir gün oruç tutana iyi bir yarış atının yüz yıl boyunca gideceği mesafe kadar cehennemden uzaklaşır. Allahu Ekber. Ve buyuruyor ki Resulullah Efendimiz şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı gecesi, Arefe gecesi yani ve Kurban bayramı gecesi. Allah-u Teala Recep ayında hasenatı kat kat eder hocam. Bu ayda bir gün oruç tutan bir yıl oruç tutmuş sevabına erişir. Yedi gün oruç tutana cehennem kapıları kapanır. Sekiz gün oruç tutana cennetin sekiz kapısı açılır. On gün oruç tutana Allah-u Teala istediğini verir. On beş gün oruç tutana bir münadi gelir ve der ki Allah-u Teala senin geçmiş günahlarını affetti. Geçmiş günahlarını affeder Allah-u Teala. Hazine onun hocam. Mülk onun, güç, kudret onun. Allah-u Teala Celle Celaluhu, Celle Şanuhu İnşallah o güzel mevsimin, bu rahmet mevsiminin kadrini, kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Recep'in ilk cuma gecesi, mesela Regaib gecesi kardeşlerim. Her cuma gecesi kıymetli ama bu iki kıymet bir olunca daha kıymetli oluyor. Recep-i Şerif'in ilk perşembesi, ilk cuma gecesi. Ya Allah Teala ihsanlarda, ikramlarda bulunuyor hocam.
Bu geceye hürmet edenleri affeder Allah-u Teala. Regaib gecesi yapılan dualar kabul olur hocam. Namaz gibi, oruç gibi, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevaplar veriyor Allah-u Teala. Bizler de inşallah kendimize çeki düzen verelim. Hocam bu fırsat be. Bu fırsat. Bazen hani böyle şey oluyor ya, işte mağazalarda kampanya falanca işte şu kadarlık alışveriş yapana şu şuna düştü falan diyorlar. Ne bileyim bir maaş kartın var, banka kartın var. Banka diyor ki işte kampanya yaptım, bonus yaptım. Al sana bonus işte. Sen diyor yüz lira harca, ben de sana diyor elli lira puan vereyim diyor mesela. Allah Teala da diyor ki on beş gün oruç tutana affettim. Tabii o on beş gün oruç ne oluyor? Seni adam ediyor hocam. Kalbine Allah-u Teala demek ki ibadet sevgisi koyuyor. Ondan sonra da böyle dosdoğru adam oluyorsun. E ben on beş gün orucu tuttum, bitti artık her naneyi yiyebilirim. Pışık. <laughs> Olmaz. Dikkat edeceksin, dikkat edeceksin, dikkat edeceksin. Kardeşlerim dualarda unutmayın. Allah'ım mübarek rahmet mevsiminin nurundan, feyzinden istifade etmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun.